Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Bundan iki gün önce sorduğum bir soru vardı. Soru çok kolay gibi görünen ama aslında e, ince noktalarda böyle öğrencileri felç edecek bir soruydu. Ve yorumlara baktığımda öğrencinin büyük bir kısmının buna düştüğünü gördüm. Yani Ö S Y M bu tarz sorular sorar mı? Yani çok düşük bir ihtimal. Ama e, sorarsa da net bir şekilde bu soru Türkiye'nin belki bu soruyu çözme ihtimali olan yüzde doksanı tarafından yanlış çözülebilir. E, bu soruyu çözebilmek için aşırı dikkatli bir öğrenci olmak gerekiyor arkadaşlar. E, zeki demedim, dikkatli dedim. Dikkatle zekilik aynı şey değil ama zeki insanlar daha dikkatli olur. Soru şu arkadaşlar: hücresel solunumla enerji veren moleküllerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi hücresel solunumla enerji veren dedim, aslına bakarsanız kim bunlar? İşte karbonhidratlar, lipidler ve proteinler. Yani aslında burada da soruyu sorarken bazı şeylere uyanmanızı istedim. Çünkü demek ki hücresel solunum olmadan enerji veren bileşikler de var. Örneğin mineraller kemosentezle enerji verebilir. Burada ben özellikle bunu söyleyerek e, önünü kestim bunun. Çünkü çok dikkatli öğrenciler enerji veren moleküllerle ilgili deyince e, hocam mineraller de enerji veriyor demesin diye önünü kestik. Sonra A şıkkı demiş, karbonhidratlar hücreler tarafından genellikle yoğun bir şekilde öncelikli olarak kullanılır. Bakın, genellikle yoğun bir şekilde öncelikli olarak kullanılırlar. Yani aslında burada genellikle demem, bazı hücrelerin karbonhidratları öncelikli kullanamayacağına dair bir şeyler oluyor. Hani varsa böyle bir hücre. Ama burada daha önemli olan kısım yoğun bir şekilde. Yani vücut matematiği yok hücrelerin. Yani mesela yüz gram karbonhidrat var mesela. Bu yüz gram sıfıra indiği an lipitlere geçecek. Hayır. Vücudun böyle bir matematiği yok. Vücudumuzdaki hücreler karbonhidratları da, lipidleri de, proteinleri de aynı anda enerji verici olarak kullanır. Sadece karbonhidratları öncelikli olarak kullanır yoğun bir şekilde. Yoğun bir şekilde karbonhidratları kullanırken aslında lipidleri ve proteinleri de kullanıyor. Karbonhidratlar azalınca lipidleri yoğun bir şekilde kullanmaya başlıyor. Ama lipidleri yoğun bir şekilde kullanırken aslında proteinleri de yoğun bir şekilde kullanmaya devam ediyor. Yani lipidler kadar olmasa da. Velhasılı kelam bizim hücrelerimiz aynı anda hem glikozları, aynı anda hem yağ asitini gliserolleri, aynı anda hem amino asitleri solunumda, hücresel solunumda kullanma yetisine sahip. Hocam bunun en önemli kanıtı ne? Sevgili arkadaşlar, bizim idrarımızda sürekli neye rastlıyoruz biz? Üreye. Bu üre neden meydana geliyor? Amonyaktan. Amonyak neden oluşuyor? Amino asitin Solunumla parçalanmasından. Demek ki sürekli üre üretiyoruz ve sürekli idrarımızda üre varsa biz sürekli amino asiti yani proteinleri, yani derken yani proteinin yapı taşı olduğu için söylüyorum. Proteinleri yani amino asiti solunumla parçalıyoruz. Demek ki hücrelerimiz şöyle yapmıyor. Yani karbonhidrat varken asla proteine dokunma. Hayır. Aynı anda onları üretir. B şıkkını okuyoruz. Proteinler hücreler tarafından sürekli hücresel solunumda kullanılır. Burada aslında sizin kavram yanılgısına düşmenizi isterim. Şimdi sürekli ile e, öncelikli kavramları farklı. Şimdi ben proteinleri sürekli kullanıyor olabilirim ama karbonhidratlar kadar çok kullanmıyor olabilirim. Mesela sürekli bir gram kullanıyorum. O sırada karbonhidratı yüz gram kullanıyorum. Ama bu karbon, e, proteini kullandığım gerçeğini değiştirmiyor. Yani biz hücrelerimize sürekli proteinleri amino asit enerji verici olarak kullanırız. Ama sürekli kullanmak demek onları daha çok kullandığımız anlamına gelmiyor. Burada hani biraz da Türkçemizin iyi olması gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu yan, yanlış değil, bu doğru. Ama öğrencinin büyük bir kısmı sürekli hücresel solunumda kullanılır dediği an olur mu canım? Önce karbonhidratlar, sonra yağlar, sonra proteinler diye sanki sürekli kavramını öncelikli olarak algılıyor arkadaşlar. Dolayısıyla cevabı B diyenlerin hepsi yanıldı. Cevap B değil çünkü B doğru. Lipidler fazla hidrojenleri sebebiyle hücresel solunumda fazla enerji üretmesini sağlarlar. Lipidlerde hidrojen fazla olduğu için unutmayın, ne kadar hidrojen o kadar N A D H, F A D H. Ne kadar N A D H, F A D H o kadar A T P. Dolayısıyla lipidlerin daha fazla enerji üretmesinin sebebi arkadaşlar hidrojenlerin fazla olmasıdır diyebilirsiniz. D şıkkına geçtiğimizde ise proteinler yapısal oldukları için karbonhidratlar ve lipidler tüketilmeden enerji verici olarak kullanılamaz. Bu birçok öğrencinin kafasındaki kavram yanılgısıdır. Tekrar ediyorum, hücrenin bir matematiği, bir musluğu yoktur. Yani biz karbonhidratları tüketirken lipid ve proteinleri tüketiriz. Sadece karbonhidratları daha yoğun tüketiriz. Yani proteinler yapısı olduğu için asla karbonhidrat ve lipid tüketilmeden tüketemeyiz diye bir kaide yok. Bizim proteinleri sürekli ürettiğimizin kanıtı idrarımızda sürekli üreye rastlamamızdır. Dolayısıyla amino asitleri biz sürekli aslında solunumda parçalıyoruz. Tekrar ediyorum, biz karbonhidratları öncelikli kullanırken sanki başka hiçbir şey kullanmıyoruz gibi düşünmeyin, yanılırsınız arkadaşlar. Dolayısıyla sorunun cevabı Denizli olur. Edirne'ye bakalım. Lipidlerin hücresel solunumla parçalanması sonucu yüksek miktarda su açığa çıkar. Lipidlerin hidrojeni so- çok olduğu için, son elektron oksijen olduğu için ne kadar çok hidrojen varsa o kadar çok oksijen tarafından tutulur ve su oluşur. Çöl hayvanları mesela hörgücünde yağ depo eden deve daha fazla su, metabolik su oluşsun diye yapar bu işi. Dolayısıyla sorunun cevabı D oldu. Ayrıntılı bir anlatım oldu. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.